Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Zübeyde Hanım, kreşinden Derya Öğretmen. Bugünkü videoda sizlere ben eşlik edeceğim. Bugün sizlerle Türkçe dil ve sanat etkinliği yapacağız ama öncesinde günümüzün daha dinç ve daha enerjik geçmesi için kısa bir egzersiz çalışması yapalım istiyorum. Bu çalışmada beni dikkatli bir şekilde izlemenizi ve aynı şekilde tekrar etmenizi bekliyorum çocuklar. Hazırsanız egzersizimize başlayalım. Öncelikle derin bir nefes alıyoruz. Şimdi veriyoruz. Tekrar. Şimdi başımızı öncelikle öne eğiyoruz çocuklar. Şimdi arkaya. Şimdi sağa. Şimdi sola. Şimdi kollarımız öne, ellerimizi açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz çocuklar. Aynı egzersizi tekrar edelim. Öncelikle derin bir nefes alıyoruz. Veriyoruz. Başımız öne, başımız arkaya, başımız sağa, sola. Kollar öne, elleri açıyoruz, kapatıyoruz. Açıyoruz, kapatıyoruz çocuklar. Bugünkü egzersizimizin de sonuna geldik. Şimdi sırada Türkçe Dil ve Sanat etkinliğimiz var. Bugünkü konumuz ilkbahar. Öncelikle ilkbaharda neler olurdu? Kısa bir hatırlayalım çocuklar. İlkbaharda havalar ısınmaya başlar ve ağaçlar çiçek açmaya başlar. Bugün sizlerle ilkbahar etkinliği olarak kalpli fırıldaklar yapacağız. Kalpli fırıldaklara geçmeden önce bir malzemelerimizi tanıyalım. Bu etkinlikte bize pipet, kırmızı, mavi ve sarı kalpler gerekli. Bir adet de zımba. Etkinliğimize geçmeden önce hemen pipetlerimizi açalım. Hazırlamış olduğumuz kalplerimizi ikiye katlayalım çocuklar. Katladıktan sonra sıkıca bastırarak iz çıkmasını sağlayalım. Bir mavi, bir kırmızı, bir de sarı kalbimiz var. Sarı kalbimizin bir kenarıyla kırmızı kalbimizin bir kenarını birbirine eşit şekilde yapıştırıp zımba yardımıyla ya da yapıştırıcıyla da yapabilirsiniz. Bu uhu olabilir, pirit olabilir.
Birbiriyle birleştirdik. Ardından diğer kalbimizi alalım. Yine kenarlarını birleştirelim. Zımbaladık. Son kalan kenarımızı da zımbaladıktan sonra pipetimizi kalplerimizin tam ortasındaki boşluktan içeri geçirelim. Ve şimdi kalplerimizi pipetimize zımbalayalım. Kalpli fırıldağımız oldu çocuklar. Bugün sizlerle kalpli fırıldak yaptık çocuklar. Bir sonraki etkinliğimizde görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın.